Ömer, neredesin sen? Bütün ailem... Evladım ne oldu?
Bir şey anne yok, sakin ol, tamam, yok bir şey, anlatırım.
Neredesin evladım? Ailem perişan oldu.
Ne oldu anne, ne perişan, ne oldu?
Polisler geldi, Aylin'i alıp götürdüler.
Ne diyorsun anne?
Duydum işte, ne bileyim bilmiyorum. Aldılar, götürdüler Aylin'i. Sen de yoksun bir yerde.
Anne nereye götürdüler? Aylin nerede? Anne Allah aşkına nerede Aylin?
Karakolda herhalde, nezarete falan attılar, ne bileyim bilmiyorum ki.
Ee, komiserle görüşebilir miyim? Buyurun. Teşekkürler.
Beyler, başkomiserim sizi çağırıyor. Bir görünsenize.
Ko- kolay gelsin. Ee, bir şey soracağım da ben.
Buyurun oturun beyefendi.
Ee, benim karım burada. Ee, Aylin Gürsu. Yani mümkünse görmem lazım.
Tabii.
Nerede? Nezarette mi? Yalnız orada, orada yapamaz. Parmaklıkların arkasında yapamaz.
Tamam beyefendi, sakin olun. Komiserimizle konuşalım. Müsaade ederse kendisi görüştürürüz karınızla sizi.
Tamam, lütfen.
Tabii, buyurun gelin benimle.
Şahsı alıp gelin. Evet, gelelim size. Aylin Gürsu. Yaralamadan burada. Bir şahsın kafasına demirle vurmuş. Adamın durumu kritik. Karın da kızımın namusunu korudum diyor.
Kızımın mı?
Sen ne iş yapıyorsun? Sana diyorum.
O adamlar kim? Ee, kızımın namusuna göz diken adamlar kim?
Hı. Söyleyeyim. Ne yapacaksın? Öldürecek misin? Sen önce karına iyi bir avukat tut. Götürün bunu karısına.
Anlaşıldı komiserim. Buyurun beyefendi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.